Kim de biraz. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Aslında tabii başta başlatacaktım da bazen çekiniyorum yani çekmeye. O yüzden pazara <laughs> geldik biz burada. Şöyle sofralar satıyor yüz T L'ye. İki tane alayım diyorum. yüz elliye almıştım bizim köydeyken. Laylon değil, şöyle bakarsanız. Laylon değil. Emine laylon mu? Değil. İyi. Böyle yüz T L. İki tane şey aldım, sofra aldım.
Abla sardık. yüz liraya seç al.
Parasını verdin değil mi? Yürü Murat.
Hemen abi sarıyoruz.
<laughs> Vallahi da kucağına. Umaya eşek alacağız. O, o tarafa doğru gidiyoruz. Şalvarlar, şalvarlar iki yüz T L diyor da ama şey onun adı ne? Çekiyor ya. Ayakkabılar var. Soralım ayakkabıları kaçmış. Kesin ucuz döktüklerine göre. İyi. <laughs> Bayram yaklaşıyor ya, o yüzden. Ve bunlar da yetmiş beş T L'ymiş. Çocuk çamaşırı. Çorap alacağım çocuklara. Çok çeşit var. Kaç kaç bunlar?
Hep bizim köylüler ya.
Evet, hep bizim köy var burada bugün. Hı. Soralım da ondan sonra. Ekmek pasta alacağım şuradan. Ben hep buradan alıyorum çorapları. Gel buradan alalım. Şöyle. Çok çorap alacağım Hasan'a falan.
Kısa boğaz bunlar.
Hı?
Kısa boğaz.
Uzunlar da var canım, kısa değil. Hasan zaten kısa sever ya. Yok.
Burası var abi.
Yok, Hasan zaten şey sever. Kısa. Sen uzun al.
Kaç para çorabı abi? İyi.
Şöyle. Burada biraz sakin çekebilirim yani. İnsanlar tepki veriyor. Beni çekme, beni çekme diyor. Hani o yüzden pazarı o yüzden çekmek istemiyorum. Sevmiyorum pazarı çekmeyi. Al. Al sana paranı.
Bereket versin.
Sana bereketini gör.
Haydi hayırlı işler abla.
Gel.
Birkaç tane varayım vereyim.
Ne öğreteceksin?
Elektrikli yap.
Ayakkabılar burada da var. Murat da postaneye gitti, elektriği sorup gelecek. Bu ay iki fatura çıktı niyeyse biz de bilmiyoruz. O yüzden böyle eşortman altları da yüz T L'ymiş. Aslında bir tane gri eşortman altı aldım şöyle. Siyahı yokmuş. Hadi alsana. Alsana ya. Ya
Kendimi kollayacağım yani abi. Üç dört tane, üç dört tane kendimiz hadsız var da.
Bizi mi çekeceğiniz? Çekmek serbest, zaten biz meşhur olduk.
sen meşhursun zaten. Çok sıcak var ya, oruç gireli. Oruç gireli böyleyiz vallahi, yanıyoruz.
Çeksene.
Ha?
Çek, biz de çeksene, çekebilirsin.
<laughs> Çekiyorum. <laughs> Ay dur şuraya takıldım. Böyle ekmek pakırımın da kapağı kırıldı benim. Uma üzerine çıkmış da basmış kırmış.
Geldim baba dostum.
Murat o nasıl <laughs> poşetleri nasıl almış.
Geldim ağabeyim.
<laughs> Burada Fatih abinin yeri, bizim köylümüz.
O dört yüz elli, şu dört yüz lira ağabeyim.
<laughs> Niye Murat abine şey diyorsun da bana selam vermiyorsun sen?
Sana da verdim mesela.
Ne zaman?
Hoş geldiniz dedim ya burada. Kamera açmadan önce.
Ben duymadım. Lan nereye gitti o?
Sen duymuyorsun ya. Senin oruç başına vurmuş.
O nereye? Vallahi dedi onu de.
Bıçağa bakmaya gitti o.
Ne bıçağı? Ha şuraya. Ha gördüm. İyi hadi kolay gelsin sana.
Allah razı olsun efendim.
Sana da. <laughs> Senden de diyeyim. Ne yapacak ki, bıçağa bakıyormuş. Ne bıçağıysa. Ha şey bıçağı. Lan kaynatama vardı ya Murat, ne ettin onu? İyi ki yitirdin, cebinden düşürdün. Şey alacağız da. <laughs> Gel. Şöyle geldik Uma'ya. Şundan alacağız arkadaşlar.
Kaç para sana?
Kırmızı mı alalım, mavi mi, turuncu mu, sarı mı? Kaçmış?
iki yüz elli aldım değil mi? Olmaz. Bir öbüründen soralım.
Hangisini alalım?
Bakalım öbüründen de soralım. Gel.
Kırmızıyı aldık arkadaşlar. Esma'ya sordum. Onun biraz önünde şu boynuz gibi bir şey var da o yüzden şey yapmadım.
Ha, bağırı süreci.
Şöyle bir de sarı var, turuncu var.
İyi olur, iyi
Kırmızıyı alıyoruz. Karar verdik. Al hadi kırmızıyı alalım. kırk T L.
Portakala bak öyle. Parayı mısın abla? Abla.
Şöyle salatalık da altmış T L arkadaşlar. Biber seksen liraymış. Vallahi halimiz hiç e, iyiye gitmiyor. Şöyle biz geldik. Umay da uyuyor mu bilmiyorum. Giderken uyuttuydum ben Umay'ı. Pazar çok kalabalık. Gülağacın pazarı. Bizim köyün kadınlar hep orada. Arabada. Yıkanacak. <laughs> Şurada malzemelerimizi alalım. Umay hadi eşeğine ver ekmeği. Ekmeği ver de yesin gel. Gel Umay gel. Gel. Gel aşkım gel bakayım bir. Gel ben kızıma ne aldım arkadaşlar. Kimin aldığını da söylesem mi ki?
Umay. Gel. Güler ablası eşek aldı Umay'a gel.
Ben aslında sarıyı alacaktım. O eşekti. O biraz bundan küçük gibiydi.
Hadi tut.
Esma da dedi ki anne kırmızıyı al dedi. Ben de kırmızıyı aldım. Güler ablaya çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah daha çok versin. Yerine iyileştirsin.
<laughs>
Şöyle bir tane kürek aldım arkadaşlar.
Gel.
Şöyle bir de gırgır aldım. Esma ile Melisa'ya gırgır al gel dediydim. Gitmeden önce bir taklit taklit gibi gırgır almışlar.
Hadi bunu bırakalım sonra sen yemek yersin.
O da hemen kırıldı.
Hadi tut.
Ben en iyisini aldım. Kaliteli Esma bak senin gibi ucuz şey mi almışsın bak be. Titizin ki. Efendim.
Zıpla hadi. Gel.
O ne aşkım? Benim kızımın gergedanı var eşeği. Anne şöyle çorap aldım. on iki tanesini yüz T L'ye. Gülağaç var hep bizim köydü. Bizim köyün kadınları vardı. Pek fazla çekmedim Gülağaç'ta.
Çocuğu.
on iki tanesine yüz T L verdim arkadaşlar. Çorap. Bu da çorap. Hasan almış bunu da. İki tane sofra aldım. yüz T L'ye, yüz elliye almıştım bizim köyde bunları. Bunu yüz T L'ye aldım pazardan. İki tane. Kullanmaya almadım. Dursun, lazım olur. Şöyle. Şöyle. Sebzeleri de göstereyim. Bu da biber. Biberin kilosu seksen T L. seksen. Bildiğiniz seksen T L. Anne.
Umay. Çok tatlış oldu.
Şunu Murat'a aldım ben. Şunu da onu aldık.
Ne yapıyorsun dudağını öyle sen?
Şunu kendime aldım.
<laughs>
Şöyle.
Hasan'a iki tane eşofman altı aldım.
Alo.
yüzer T L. Her şeyi yüzer T L'ye aldım arkadaşlar bugün. yüz T L çok güzel bence yani. Şöyle Hasan'a iki, bir yüz T L şunu aldım. Abi. Bir de şöyle siyahını aldım Hasan'a giysin. Şöyle siyahını. yüz T L'ye. Bunlar hep yüzer T L'ye aldım. Çorabın altı tanesi elli T L'ydi. Efendim Umay'a şey aldık. Gergedan işte eşek gibi bir şey işte oyuncak işte. Güler ablam teşekkür ederim sağ olsun. Allah razı olsun. O Umay'ı sevindirdi. Allah da onu sevindirsin Güler ablama. Zaten istiyordu, Umay seviyordu onu. İmaş ablasının oraya gittiğinde orada oynadıydı İmaş ablasının şeysiyle, çok kızlarınkiyle. Dedim ya sarı vardı. Esma'ya mesaj attım. Gösterdim kırmızı mı alayım sarı mı alayım dedim. O da sarı aldı. Kırmızı al anne dedi.
Çok tatlış oldu ya bu sana.
Güler ablası çok teşekkür ederim. Nasıl sevindi Umay?
Çok sevindi Güler ablası. Tut hadi bakalım buradan.
<laughs> Umay'ı da götürecektim de baktım uykusu geldi. Bize dedim eziyet eder. İyi ki götürmemişim. Çok, çok sıcaktı.
Zaten gelene kadar uyudu.
Uyumuş biz gelene kadar. iki, üç, yo, dört kilo elma aldım. Manda, portakal aldım. iki kilo domates aldım. Salatalık aldım. Onlar da içeride. Şöyle bir tane de kendime şey aldım. üç, dört, beş tanesi elli T L. E, Nevşehir simidi. Ben severim bunu. Çayla içeceğim. Orucu açınca. Bugün de nasıl sıcak var arkadaşlar. Vallahi pazar bir kalabalık nasıl? Anam. Bu kadar bir şey almadık işte. Ayakkabılar falan yüz T L'ydi. Güzeldi ayakkabılar. Da benim ayakkabım var yani. Artık yaz geldi. Sandal olsa alırdım. Sandal pek severim giymeyi. Sandal. Ah. Ya teyze o çorap. Sana da çorap aldım. Sana da bir tecik çorap aldım. Bir tecik buldum sana göre orada. Kaç. Ya kürek de lazım oluyor. Balkonu süpürüyorsun. Kırmışlar. yirmi T L. Gırgırı otuz T L'ye aldım. Esma senin gibi kötü gırgırdan almadım kızım. Attım o gırgırı sobaya. İyi değilmiş. Çorap çorap. Çorap bu kadar. Umaya da şunu aldım üç yüz T L'ye de işte. Güler ablanın hediyesi. Teşekkür ettik değil mi kuzum? Umarım çok sevindi ablası. Allah razı olsun. Öyle bugün de saat bire geliyor. Ezan okunmadı. Öğlen ezanı.
Valla domates bir yerde elli T L, salatalık altmış T L, yetmiş T L, kafalarına göre takılıyorlar. Ee, biber seksen T L kilosu. Ben bir kilo almadım zaten, biberi kim sevmiyor. Ben arada melemen ederim diye aldım. iki kilo domates aldım. Daha bu hafta gitmedik pazara. Önden önceki gittiğimizde de domates almışmış Murat. O daha duruyor. Hasan melemen neymiş istiyor, onu aldım. Aşkım niye çıkarıyorsun çorapları? Getir çorapları koyalım, getir. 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 Kaç tane almışlar? Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hmm, altı. iki, üç, dört, beş, altı. Şunu da kendime aldım. <laughs> Bir çocuk çorap aldım kendime. Eşofman altlarını falan yüz liraya aldım. Onların hepsini yüz T L'ye aldım bugün. Gülağacı'nın pazarını ben seviyorum. Kalabalık ama uygun oluyor. Her şey uygun oluyor. Hadi gırgırla oraya haydi. Bizim köyün pazarından güzel vallahi Gülağacı'nın pazarı. Ben seviyorum kalabalık olsa da. Bizim köyün pazarını hiç sevmiyorum. Antalya'ya gitmeden önce gitmiştim. Hiç gitmedim bak daha. Hiç sevmiyorum köyümüzün pazarını. Çoraplar falan uygun. Bak kötü çorap falan değil, uygun yani. İnce falan değil çoraplar, çok güzel. Aşkım, o ne annem? <laughs> O ne anneciğim? Gittik geldik işte. Geçen hafta Murat gidelim dedi de ben gitmediydim. Canım istemedi. Orucum ya. Şöyle bir dolanalım diye. Evlerimiz içeride daha duruyor. Evleri çekilecek. Umay uyuttum gittiydim. Aşkım bebeğim. Çok sevdin mi sen? Çok sevdin mi kuzum? Çok sevdin mi? Ben kızımı aldım arkadaşlar. Benim kızım Pamuk. O bir prenses. Annesinin kıvırcık saçlı kızı o. Daha hastaneye gider, gideceğim. Sağlık ocağına bak unuttum. Yine unuttum. Unutacaktım. Umay'a kan verdiydim salı gün. Çarşamba gün gel dedi doktor. Dün unuttum. Halı neyimi yıkadım. Bugün de e, öğlenden sonra gideceğim işte. Saat zaten bire geliyor. Bir buçukta açılır. Bir buçuğa doğru evleri falan çektirim o zamana kadar. Gideyim geleyim.
Baba.
Ba baba. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Kan sonuçlarında ne çıkacak bilmiyorum yani. Hiç kan vermediydim. Doktor bir kan verdi. Umay çok zayıfladı biliyorsunuz. Şuruplarını içiriyorum ama hiç etki etmiyor. Kütür kütür öksürüyor yani. Bilmiyorum nedense. üç dört tane şurup verdiydi. Antibiyotiğini içiriyorum. Ötekini de içiriyorum. Hepsini içiriyorum daha doğrusu.
Her şey güzel de işte. <laughs> Valla bugün de e, bir yere davetliyiz akşama.
Ay.
E,
Ne yapıyorsun sen?
iftara. Çocuklar gitmeyecek de Murat'la ben gideceğim. Gidersek o da tabii ki yani olmaz yani. Gideriz herhalde. Ayıp olur. Dünden fasulye pişirmiştim.
Gel. Gel aşkım. O kadar tatlı ki Allah'ım ya Rabbim.
Benim kızım. Nasıl güzel.
Daha ben daha ben Umay'ın hani dünyada olduğunu şey yapamıyorum artık, algılayamıyorum hani. Sabahleyin böyle anne anne abi diye birisi geliyor ya.
Uuu.
O kadar tuhaf oluyor ki.
Efendim.
Ne annem?
İmaş ablası da bir sürü çamaşır sarmış burada. İmaş ablasına teşekkür ediyoruz buradan da.
Liloş'un kıyafetleri.
İyi. Bir sürü kıyafet sarmış İmaş ablası.
<laughs>
Hepsi on, on, İmaş Umay'a göre. Biraz daha büyük, onları kaldırdım iyi.
Oh, annem. Oh.
Umay'ın kıyafetleri çok. Allah razı olsun. Herkes salıyor yani.
Yaşasın. <laughs>
Büyükleri kaldırıyorum. Küçükleri giydiriyorum. Artık yaz geldi. Umay'ın çok kolukası, şortu var. Elbisesi çok Umay'ın.
Kızımıza artık elbiseler giydireceğiz çünkü yaz geldi.
Yaz geliyor. Hadi bir kapanış yapalım haydi.
Ben bir A yüz bire gidip geliyorum.
Hadi.
Kayınbabama.
Evler çekeyim de sağlık ocağına gideceğim işte.
Ah!
Efendim anneciğim ver.
Ay kartımı nereye koydum?
Aşkım her yeri batırdın ama. Nasıl iyi koktu şeyde. O cümle herhalde ondan.
Efendim abim.
Nasıl severim Nevşehir simidini.
Efendim abim. <laughs> Geliyorum ben kızım.
Abi. Abi.
Hey, geliyorum ben, dur.
Gel haydi gel Umay. Gel gel. Gel aşkım gel. Gel gel ama ben bineceğim. Ama Hasan gelince binecekmiş. Hasan gelince binecekmiş gel. Gel kuzum gel. Gel bir tanem. Annesinin pamuk kızı o, pamuk kızı. Annesinin bal kızı, acıktın mı? Kuzum ben seni çok seviyorum. Benim prensesim. Çok tatlı ablalar bu çok tatlı, çok tatlı konuşuyor. Hadi. Neyse arkadaşlar bugünlük de böyle olsun videomuz. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Ee, e, <laughs> Gülaç Pazarı'nda birkaç kişi de çektim. Onlar e, kırpacağım orayı da, yani kendilerine de söyledim. Çıkmak istemiyorlar. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Herkese hayırlı iftarlar. Nereye çıkıyorsun aşkım? Şunun çıktığı yere bakın hele. Şunun çıktığı yere. Kağıdına çiçeklerimi şöyle getirmiş. Perdemi kesmiş. Hiç haberim yok. Perdemi kesmiş. Ben görsem kestirmezdim. Nasıl kıyamadan kesti ki Kazım. Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın.